Abi bu sadalaştırma olayı durdurulmuş mu, devam ediyor mu?
Vallahi bilmiyorum, kendileri düşünsün. Haşirde hesabını veremeyecekleri bir teşebbüs, hesabını veremeyecekleri bir teşebbüs. Cenab-ı Hakk'a karşı, Üstad'a karşı, abilere karşı hesabı verilemeyecek bir mesele. Kendileri düşünsün. Muhasebeyi iyi yapsınlar, yoksa öbür tarafta muhasebe çok çetin. Ha, bir kardeş Sungur abi görüyor rüyada. Kardeşim bana kimse bir şey sormadı diyor. Peygamberimiz geldi muanaka yaptı, aldı götürdü diyor. Yani Sungur'a bir kardeş merak etmiş. Abi diyor, o, o hadise nasıl oldu? Yani yirmi gün böyle bir komada bulundunuz. Tabii sıkıntılı bir hal. Yani artık şehit olarak mı intikal etti diye mi merak etti? Niye merak ettiyse. Kardeşim bana bir kimse bir şey sormadı. Peygamberimiz geldi, muanaka yaptı, alıp götürdü diyor. Bulunduğunuz yer nasıl abi diyor. Onu da gösteriyor. Diyor öyle bir yere geldik ki yıldızlar aşağıda kaldı diyor. Yani <laughs> arşın gölgesi diye bir makam var orası herhalde. <laughs> Kimisi yıldızlarda gezer ya. Fakat o yıldızlar aşağıda kaldı diyor yani.
Allah şükür.
O rüyanın, o rüyanın biraz daha devamı da var abi.
Sırrı ehadiyet. Ne, nasıl bilmiyorum.
Abi rüyayı baştan anlatır mısın? Tam şey yapamadık. Başını göremedik.
Şimdi bir, bir kardeşimiz böyle merak etmiş böyle Sungur abinin hani e, ahiretteki durumu, hani na, nasıl böyle o kabirden sorgu sualden hani geçti, nereye gitti acaba diye böyle merak etmiş, öyle yatmış.
Kardeş sen misin benim?
Tabii rüyasında iki kişi geliyor, iki kişi geliyor, biz seni diyorlar böyle Sungur abinin yanına götüreceğiz diyorlar. Kollarına giriyorlar, böyle havalanıyorlar. Yükseliyorlar, yükseliyorlar. Önce dünyayı geçiyorlar. Tabii böyle yıldızların içinden geçiyorlar. Böyle öyle bir yere varıyorlar ki böyle hani buradan yıldızları yukarıdan seyrediyorsun. O da öyle bir yerdeyse yıldızlar aşağıda artık yani. Böyle aşağıya bakınca yıldızları görüyoruz diyor. Öyle yere çıktık diyor böyle. Sonra baktık diyor Sungur abi diyor. Sungur abi orada diyor. İşte bizi böyle karşıladı diyor. İşte abi biz merak ettik böyle hani siz nasıl böyle hani o şeyden böyle sorgu sualden nasıl geçtiniz böyle diye. Demiş ki böyle işte e, şahsi böyle farzlar böyle bir paket halinde böyle geldi. Nafileler daha böyle küçük paket halinde geldi. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hoşuna giden o haller öyle büyük bir paket gelmiş ki böyle. O arada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la gelmiş, bir kucaklamış Sungur abi, almış onu oraya götürmüş.
Şahsi ibadetin çok üstünde yani.
Çok istiyor.
Onlar işte şair, Allah'ın dinine hizmet meseleleri. Allah'ın dinine hizmet meseleleri değil mi galiba? Her şeyin fevkinde. Şey diyor, şaire taalluk eden hizmetler e, nafile nevinden de olsa şahsi farzlardan üstündür diyor.
Elhamdülillah.
Evet. E, Cenab-ı Hak Allah'ın dinine sen yardım ediyorsun. Elbette Allah da sana yardım ediyor yani.
Biz de geçen hafta İstanbul'a gitmiştik. Bir seyahat etmiştik böyle bu cemaatin duasıyla. on dört kişi ee, sabah namazına Eyüp Sultan'da e, namazı kıldık. Sonra Sungur abinin yanına çıktık. Sungur abinin yanına çıktık da orada böyle bir e, bir kedi bir kedi böyle bizi karşıladı.
Evet, o kedi aşağıda.
Böyle aslan gibi böyle duruyor.
Biz gece yarısı da gittik oradaydı.
Geleni abi kabirin orada, kabirin orada bekçi olarak duruyor.
Kabristan'da mı?
Zaten herkes soruyor kedi orada mı diye.
Her yerde orada da duruyor.
yirmi gün geçti kedi orada duruyor yani böyle.
Aynen öyle.
O kar, kış, buzda böyle.
Bizim fotoğraflarda da var yani kedi.
Böyle hakikaten aslan gibi böyle. Aslan dursa kimse gitmeyecek oraya. Cenab-ı Hak o kediyi gönderiyor ya. Hani demişler, demiş yani üstadımız böyle, sen Sungur'umu tanır mısın diye. Sungur'um aslandır demiş böyle ya. Hakikaten o kedi böyle aslan gibi böyle duruyor orada böyle elhamdülillah. Bir e, e, hafız bir kardeş Yasin okudu. Duasını yaptı. Sonra yirminci mektubu da okuduk bizim kardeşlerden, Mehmet Ali kardeş. Öyle biraz hasbihal ettik abilerle. <laughs> Ayrılısımız gelmedi oradan böyle. Sonra oradan e, Bediye'ye geldik. Bediye'de kardeşlerle böyle tabii İzmirliler geldi diye böyle şey oluyor. İzmirliler geldi diye. on dört kişiyle gitsek İzmirliler geldi diyor kardeşler. Çok seviniyorlar yani böyle. Eyüp abi böyle e, bekliyorlar. Eyüp abi nerede diyorlar. Eyüp abi burada kalsın diyorlar böyle abi. E, akşam e, işte güzel bir ders oldu elhamdülillah. Aynen böyle. Devam ediyor. Sungur abinin ruhaniyetiyle böyle devam ediyor elhamdülillah. Dua istiyorlar kardeşler.
Abi şeyler bir bu aslında bu rüyalar manidardır. Ben Ali Sert Hoca'ya, hocaya şimdi hocalardan fetva alınır yani. Ali Sert Hoca'ya ben telefon ettim. Hocam dedim, rüya deyince hocalar bir kalemde çiziyorlar dedim. Rüyayla amel olmaz. Tamam, tek kalemde çiziyorlar. Tamam da ne yapalım yani, bir tarafa mı atalım? E, nübüvvetin kırkta bir diyor değil mi? E, bir şey yani bir şey var yani, bir sırrı var. Ondan sonra ben dedim o rüyayla amel olmaz meselesini ben şöyle anlıyorum dedim. E, amelin kaynağı nedir? Kitap, sünnet, icma vesaire. Bir de rüya değildir. Bir de rüya değildir. Neden? Çünkü hayal karışabilir, suistimal edilebilir. Ondan ötürü. E, e, emin kaynak olamadığı için, suistimal edildiği için yani. Fakat bu demek değildir ki rüyada mesaj yoktur. Rüyada mesaj olmasaydı üstadımız gibi bir zat Bal alakasında abilerin yüz tane rüyasını oraya kaydettirmezdi.
Yok dedi. Onun başka bir boyutu daha var dedi. Ahir zamanda kamil mürşit kalmadığı için rüyalar irşat vazifesi görecek dedi. Şaşıranlara yol gösterecek yani. Rüya-i sadıkalar tabii yani. Rüya-i sadıka nedir? Peygamberimizi gördüğümüz rüya, rüya-i sadıkanın mühürüdür. Peygamberimizin görünmesi. Bir de Üstad Hazretleri bizim suretimize giremez buyurmuş. Meğer rivayet varmış. Pe- Hazreti Peygamber bir de son varisi olan Hazreti Mehdi'nin suretine şeytan giremiyor. Onun için ben üstadı gören var mı diye böyle ara sıra anlattırıyorum yani. Yani peygamberimizi gören veya üstadı gören rüya-i sadık oluyor. Cenab-ı Hak yani bizi iltifatlarından, himmetlerinden, şefaatlerinden ayırmasın. Şimdi şefaat ya Resulallah. Öyle bedavadan şefaat yok diye benim de aklıma öyle bir şey geldi. Sungur abi bir kardeşimin rüyasında bundan sonraki hayatım cemaat üzerinde himmetimle devam edecek buyurmuş. Himmet kime edilir? Okuyana ve hizmet edene. Demek ki cehd edeceğiz, okuyacağız, hizmet edeceğiz. Himmet üzerimizde olacak. Himmetin neticesi belki vacip olarak şefaat olacak. Öyle mi abi? Yani yoksa <laughs> durup dururken kimseye şefaat etmezler yani. <laughs> Demek ki karınca karınca cehdimizi, gayretimizi sarf edeceğiz yani. Okuyacağız ve hizmet etmeye çalışacağız. Bak Sungur abinin şahsi farzlar bir paket, e, nafileler de daha küçük bir paket. Ama peygamberin hoşuna giden şeyler ne onlar? Hizmet-i diniyeler, şair İslamiye taluk eden şeyler. Onlar, onlar e, çok büyük oluyor yani elhamdülillah. Ve üstadımız bizi o şair İslamiye doğrudan doğruya dine azami mertebede hizmetin yolunu bize açmış. O çığırı açmış. Biz o çığırın içindeyiz. Hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a soruyor sahabe-i kiram. Ya Resulallah, dinin en yüksek noktası nedir? Cihattır buyuruyor. Cihat yani hizmet. O zaman silahla, şimdi kitapla. Yani öyle elhamdülillah. Şimdi böyle güzel mesaj veren şeyler var da bir, bir kardeşimizin hanımı bir kardeşimizin hanımı ya Bayram abi vardı soruyorduk Isparta'da. İşte Sungur abi vardı soruyorduk, şimdi kime soracağız diye dertlenmiş. Rüyasında Sungur abi, onu söylemeden evvel şunu söyleyeyim. Zübeyir abi vaktiyle Allah rahmet eylesin. Sıddıkiyet makamı. Zübeyir abininki sıddıkiyet makamı, Sungur abininki kuvvet-i velayet. Sarıklı genç meselesi var ya, o mesele. Ondan sonra e, Zübeyir abi meslek meşrebin çizgilerini net ve derin çizgilerle çizdi. Fakat arkasından bir takım içtimai siyasi e, dalgalanmalar, bulanmalar filan oldu. Fakat Üstad her şeyin tedbirini almış. Diğer abiler omuzladı. Meslek meşrebi gösterdi. Sungur abi de meslek meşrebinin tam çizgisinde olarak cemaate bir sevk-ü ceyş verdi. Hatta son zamanda kardeşim artık daireler, katlar değil, apartmanlar doluyor dedi yani en son. Öyle coştu yani hizmet elhamdülillah. Ve bugüne geldi. Ondan sonra e, ben olsam demiş Sungur abi rüyasında o hanımefendiye, Sungur abi bu meselede ne, nasıl yapardı derim, kendi nefsimi ikna ederim demiş. Yani kendi nefsimi ikna etmek için Sungur abi nasıl yapardı yani demiş. Sonra bizim Azeri İsmail'in gördüğü bir yakada var. İstanbul'a cenazeye giderlerken yolda içime bir hüzün çöktü diyor. Baktım Sungur abi karşımda. Kardeşim cemaate selam söyle, cemaati tebrik ediyorum buyurmuş. Yani şu cemaat tebrik aldı yani İsmail kardeşin şahsında. Elhamdülillah.
Abi Mehmet Başaran'ın da bir rüyası vardı böyle. Onu anlatabilir mi böyle?
Evet. Şimdi, şimdi biz bak, bizim bütün mesleğimiz, bütün ilim tahkik.
Mehmet Başaran.
Ama rüyalarda müjdeler var. Hoşumuza gidiyor. Yani a- aşırı derecede rüyayla meşgul değiliz.
Mehmet, Mehmet Başaran kardeş.
Ama yani bu taze olduğu için bir takım güzel mesajlar var yani. Ee, onun için o manada nakletmiş olduk. E, kâfi miktarda.
Evet.
Nuri anlatsın bir de. Tamam. Nuri anlatsın bir de.